Arkadaşlar kime sorsak mekanik enerji korunur. Herkes atlıyor. Ya mekanik enerji korunur da tekrar edelim. Üzerine dışarıdan başka bir kuvvet etki etmiyorsa korunur. Buna özellikle dikkat et. Şimdi burada tek başına bakacak olursak bizim buradaki K cismimizin mekanik enerjisi korunacak mı? Sesleri duyuyor gibiyim. Evet. Hayır. Maalesef korunacak. Neden? Çünkü onu sağ tarafa doğru çeken bir T ip gerilmesi var. Duruyorken o T ip gerilmesi onu çekiştirip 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 ne yapıyoruz? Kazandırıyor. Bu nasıl mekanik enerji korunması? Hatta bu T ip gerilmesi bunu H kadar çekip buna ne yapıyor? Artı T çarpı H kadar enerji kazandırıyor. L cisminin mekanik enerjisi korunuyor mu? Onunki de korunmuyor. Neden? Ağırlığının haricinde yukarı etkeden bu T ip gerilmesi onun T çarpı H kadar toplamda enerjisinin azalmasını sağlıyor. Tek tek K ve L cisimlerine baktığımızda K'nin mekanik enerjisi korunmaz, L'nin mekanik enerjisi korunmaz ama ve lakin sistemin mekanik enerjisi korunur. Ve hatta bunu şöyle yazmakta fayda var. Ben çok seviyorum bu gösterimi. Benim M kütleli cismim MGH kadar bir potansiyel enerji kaybetti. Bundan ne yaptı? Kendine 1 bölü 2 mv kare büyüklüğünde bir kinetik enerji çıkardı. Aynı hızlı kazandırdığı K cismi de bundan bir kinetik enerji kazandı. 1 bölü 2 çarpı 3 M çarpı V kare. Ha, oldu. Olay bitti. Yani L cismi kendine E kadar, K cismine 3E kadar kinetik enerji kazandırdı. Ve bunların hepsinin toplamı neye eşit olacak? İlk enerji olan MGH ya da L'nin kaybettiği MGH enerjiye eşit olacak. Dolayısıyla ben 4'e bölersem MGH bölü 4 L cisminin kinetik enerjisi, 3 MGH bölü 4 K cisminin kinetik enerjisiymiş. Mekanik enerji korunuyor muymuş? Evet. Ama dışarıdan bir kuvvet etki etmiyorsa. Cisimlere tek tek baktığımda korunmadı. K'nın arttı, L'nin azaldı ama sistemin mekanik enerjisi korundu diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.